Sayit ne yapıyorsun ya?
Aa.
Selamünaleyküm dedik mi beyler?
<laughs> Merhaba başkan.
<laughs> Ben giymeyeceğim onu ya. Gerek yok.
Giymeyeceksin mi?
Yok yok gerek yok.
Çamura batmayız değil mi?
Şurada güzel bir yer buldum. Arkadaşlar herkese merhaba. Şöyle el sallayayım. Ben şu araya gireceğim bak.
Ben giyeceğim başkan.
Şurası çok güzel bir yer.
Çamur mamur. Yakın zamanda yağmur yağdı.
Arkadaşlar bugün tatil günüm, evde sığır gibi yatarken Sait'in telefonuyla uyandım. Abi dedi hava güzel, balığa gidelim. üç beş saat yağmur yok. Nereye gidelim? Gel dedi gidelim kafamıza göre. Haritadan bir yeri işaretledik, bizi buraya getirdi. Gölün ismini ismini cismini bilmiyoruz. Rastgele geldik. Ben lrf almadım yanıma, spin aldım. Hadi bakalım.
Nereye abi?
Uh.
Nere nere?
Karşıya. Derereren. Karşıya geçemiyoruz o zaman. Lan çok iyiymişti karşısı be.
Karşı taraf çok iyi ancak.
Arkadaşlar her yer çamur.
Oo gel abi, taş dizmişler gel.
Yapma ya.
Evet gel.
Ama niye hey? Düşmeden geçersen tabii. Ben çizmelerimi nasıl almadım ya?
Abi ben o çizmeleri hiç ayağıma bile takmadım.
Hangi çizmeleri?
Senin verdiklerini.
Kasık çizmelerini mi?
Aha.
Ha yok be, kasık çizmesini ne yapacağım burada?
Abi hiç yoktan iyidir.
Olsun, bu iş böyle olduğu zaman güzel oluyor. Bu kayıyor zaten.
Oralar kayabilir. Buralar sert.
Burası mı sert?
Evet.
Çamurun içi.
Sert çamur abi.
Sert çamur. Oh lan ne serti. Bileğime kadar çamura girdim ya. <laughs>
Aa, kilo farkı var. Geleyim mi?
Ayakkabım çıkıyordu az daha. Uh, nasıl kayıyor? Uy, hacı domuzlar inmiş buraya.
Kamerayı şeye yerine tak abi.
Uh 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 ne biçim kayıyor.
Evet be abi.
Ah be, geçtim.
Ama buralar da sığ gibi abi.
Sığ gibi mi duruyor?
Evet. Baksana.
Harbiden lan sığ burası ya.
Evet, ne yapıyoruz? Başkan.
Sen bilirsiniz. Hacı, suda çok güzel oynak var.
Ne atayım?
Vallahi L R F ile başlayabilirsin bana kalırsa.
Önce bir çanta düzenlemesi yapalım.
Ben de şöyle bir bakayım bakayım şuralara. Arkadaşlar ormanın içi. Burası da göl. Keşke L R F'mi alsaydım yanıma. Şuradan gitmek istiyorum. Gayet. Keşke bu çöpleri bırakmasanız buraya arkadaşlar. Buraya balığa gelenler. Çöplerinizi lütfen bırakmayın. Bakın. Bu kadar güzel bir doğa. Bu kadar güzel bir mekan. Her tarafta çöpleriniz. Evet, burası biraz daha derin gibi. Ben de yavaş yavaş oltamı açayım.
Bismillah. Sayit ne yapıyorsun ya?
Oynak var mı abi?
Uzaklarda var. Hacı verdin bana maskeyi. Demiyorsun ki abi doğanın ortasında maske niye takıyorsun diye. Bunu aldım ya.
Çıkar abi.
L R F mi yapıyorsun?
Evet.
Vay be. Bak şurada oynak var.
Nerede? Evet. Oo çok.
Vallahi perch varsa Sasuke'nin çakmasına da geliyor. Bunun dibi temiz hacı. Burada silikon böyle dipten dipten getirilerek bir şeyler olabilir. Kamışım Daiwa Toare iki kırk yedi yirmi sekiz gram atarlı. Makaram Okuma Jammer kırk. Ee, kullandığım ip Daiwa J-Bright sıfır on altı sekiz kat. Bunlarla av yapıyorum ama daha hala vuruş alamadım. Az sonra silikona geçmeyi düşünüyorum. Çünkü su aşırı temiz. Dipten dipten gezdirebilirim yavaş sararak. Mekan çok güzel. Eğer burada güzel bir av yaparsak sık sık geliriz herhalde. Sayit balık aldı. Onu çekmeye gidiyorum. Uh, oraya nereden girdin?
Ee, devam et abi, düz devam et.
Ha, şuradan girdin. Ha, burası daha açıkmış ya.
Evet. Böyle bir şey. Vibrasyon.
Tamam.
Salıyorum.
Savagear'ın dört buçuk gramlık vibrasyonu. dört gram mı?
Aynen. Salıyorum.
Kanat çırpa çırpa gidiyor be.
Şura sürekli oynak var ya. Yavru balık olduğu için.
Olabilir. Hacı buralarda güzelmiş. Bak buralarda
Evet, ileriye doğru gidiyor.
güzel ama işte derin mi? Şu, şu malzemeleri getireyim ben ya. Ben keşkeleri. Uf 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 bak karşıdaki oynağı gördün mü?
Evet. Burası perch yapacak gibi.
Perch yapacaksa turnu da yapar. Neyse ben şu malzemelerimi getireyim buraya da. Şöyle şurada dursun bu. Yere koymaya kıyamıyorum arkadaşlar oltamı. Malzemelerimi.
Ya şimdi
Hacı. Burada da çok var perch. Ulan ben niye almadım L R F'mi ya? Tüh. Güzel bir yer bulmam lazım. Burası biraz açıklık sanki. Gerçi şurası da çok güzel bir yer. Koy. Kenarı otluk. Bu taraftan o tarafa atabilirsem alma ihtimalim yüksek. Oradan salla. Tam şuraya, oltamın ucuna. Şuraya kenara. Gelme gelme gelme, görünmesinler.
nereye atayım?
Şuraya tam oltamın ucuna bak, kenara.
Heh, çek oradan.
İyi mi?
Yavaş yavaş. Az daha onun soluna atman lazım bak.
Orada mı bekliyorlar? İyi mi?
Heh, tam yere. Yavaş yavaş. Aldın mı?
Almadı.
Sen pörçleri görseydin kol gibi. Hacı hiç kımıldamadan at gene aynı yere. Oradalar. Hacı bir görseydin var ya, devasa pörçler. Allah belamı versin. sekiz on tane bak böyle böyle. Şurada hemen hemen şuradaydılardı. Şurada. Hadi yapıştır bir tane be. Aldı be. Aldı be. Canlı yayında hem de. <laughs>
Oo, ota giriyor.
Dedim sana. Geliyor geliyor. Büyüklüğe bak. Görüyor musun?
Gel buraya. <laughs> İşte bu ya.
Görüyor musun? <laughs> Ay maşallah.
Woohoo! <laughs> İşte bu ya. Böyle bir keyfi nasıl kaçırırsın ya?
Hay maşallah.
Woohoo! Şu renklerin güzelliğine bak ya.
otuz santimin üstünde.
Canavar.
Hacı şeyi çıkar istersen de gözüne batmasın hayvanın.
<laughs>
Çok tatlı be.
Usami kırk F.
Tebrik ederim bro.
Woohoo! Süperdi. Teşekkürler abi.
Çok güzel değil mi?
Aynen, mükemmel.
Boyutu, boyutu çok güzel ya.
Boyutu çok iyi.
otuz, otuz santimin üstünde bu. otuz beş rahat vardır.
Evet.
Çok iyi. Bak bak oynaklar devam ediyor.
Aa, oynaklar devam ediyor. Ne yapacağız?
Vallahi sen bilirsin. Bence bırakma. Yengem bir daha sana izin vermez söyleyeyim. Koy kenara.
Aa, nasıl diyorsan abi.
Koy koy. Arkadaşlar Sait'in hanımı Sait'e izin vermiyor. elli defa balığa gittim bir kere balık getirmedin diyor.
Ya şimdi.
Salıyoruz balıkları ama yengem de illa balık getir dediği için Sait'e bu güzelliği alıkoyuyoruz.
Teşekkürler abi.
O senin rızkın olsun. Yanına böyle bir iki tane daha alırsak.
Az önce gördüklerin galiba
Evet onlar da işte dedim ya sana çok büyükler diye. Sular da burada biraz çekilirse çok güzel olur ha. Tadından yenmez burası. Hacı canlı yayında nasıl patlattı?
çok iyi oldu ya.
<laughs> Arkadaşlar Sait e, su üstü popper'la L R F ile balık yakalamıştı.
Süper oldu.
Ben de su üstü taktım. Ama spin atıyorum. Strike Pro'nun böyle bir su üstü sahtesi varmış elimde. Popper değil ama su üstünde zikzak yaparak güzel bir aksiyon alıyor. Kamışım çok esnek olmadığı için aksiyon vermesi biraz zor. Ellerimi yordu. Hacı buna da gelir daha elbet. Kalite Strike Pro.
Oo, çok güzel abi.
Hacı atış erimi de çok güzel ya. Hani hiç yormadan. Ama kamış sert olduğu için aksiyon vermek zor oluyor.
Evet, belli olmuyor değil mi? Ya yok artık ya. Yok artık ya.
Arkadaşlar Sait su üstüyle tam önümüzde aldı. Küçük, küçük bir perç.
Şuraya bak ya.
Ama çok güzel. Tertemiz. Renkleri de çok güzel balıkların ha.
Aynen.
Su temiz o yüzden. Bugün Sait tutacak. Ben izleyeceğim herhalde.
Suya atık bir şey karışmadığı için renk.
Aynen öyle. Biraz da insanlarımız pis. Ormanın içini gördün mü ne kadar pis bırakmışlar.
Evet.
Haydi bakalım.
Hadi güle güle. Huu, hemen gitti.
Ne diyor Almanlar? Çüz. Hacı şimdi sen böyle balık alıyorsun ya, beni masrafa sokacaksın ya.
Neden?
E bir tane popper'ım var şimdi, iki üç tane daha almak lazım.
Aa o nerede?
L R F malzemelerin içinde.
Abi çok güzel çalışır biliyor musun burada? Çünkü su tertemiz, doğal renk.
Karıştı mı ortalık? Hacı bunlar kenara gelmeye başladılar herhalde.
Oh bu ne ya?
Afrika arısı. Afrika eşek arısı.
Lan defol git.
Uf. Çarşı karıştı. Yani burada balık vursa balığı nasıl çekeceğim? Şüpheli. Çekebilir miyim? Takılma. Takılma. Sayit gene yapıştırdı.
Diego.
Tiago. Hacı L R F'yi almadığıma senin yüzünden yüz defa pişman oldum. Şöyle dik tutayım da otların üstünden gelsin be. Takılmadan. Şundaki aksiyona baksana hacı ya.
Ne o?
Tiago.
Aa.
Tiago'nun büyüğü bu. Arkadaşlar turna öyle bir pike yaptı ki suyun üstünden çıkıp takla attı. Ama ben kameramı kapatmıştım. Lanet olsun. Böyle bir şey yok. Yeme öyle bir saldırdı ki aynı yere bir daha atıyorum. Maket yemim suyun üstüne düşer düşmez alttan saldırdı fakat ıskaladı. Suyun üstünde takla attı arkadaşlar. Böyle bir şey yok diyorum. Aldım. Aynı balık. Aynı balıkta aldım. Aldım be. Batma. Otlara girme sakın. Boyu da çok güzel gibi görünüyor. Çok güzel, çok. Arkadaşlar aynı balıktı. Nasıl yutmuş be? Boyu o kadar güzel değil. Ah be, kaçtı. Kaçtı. Önümde gidiyor. <laughs> Gidiyor. <laughs> Allah gidiyorlar aha la.
Alayım mı?
Değil alacaksın. Dur. Önümde duruyor. Gitti. <laughs> Önümdeydi ya. Aha, aha orada bak. Hacı.
Ya kepçe almadık yanımıza. Arkadaşlar aynı turnaydı. İlk atışımda öyle bir saldırdı ki maket yeme. <laughs> Suyun üstünden çıkıp takla attı. Çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Oluyor mu çok güzel şeyler?
Çok iyi ya. Güzel av oldu.
Ya alamadım işte ya.
Kısmet abi.
Kepçe lazımdı. Hacı ben böyle bir şeyi ilk defa gördüm.
Neden?
Attım böyle suya düşer düşmez balık bir zıpladı suyun üstünden, suyun, suyun üstünden çıktı böyle zıpladı ama kapamadı.
Oradaymış abi demek.
Iska geçti.
Değil mi?
<laughs> Çok iyiydi be.
Alttan bindirdi.
Bak orası karıştı gene bak. Sayit gene su üstüyle minik bir perch yakaladı. Nasıl gelmiş lan onu boyu kadar.
Şuraya bak ya.
Senin sol tarafında hareketlilik var ama burada her yerde balık var hacı.
Her yerde var. Her yerde oynak var.
Ama ben turna peşindeyim. O demek ki çok güzeldi ya.
Aynen güzel aksiyon yaptı. Burada var ya ne eğlenirdik. Oo!
Aldı be kocaman.
İşte bu be. Girme otlara girme.
Turna yavrusu olabilir mi? Yoksa büyük... Oo, perch. Perch Travolta. Güzel.
İşte bu ya. İşte bu.
Tebrik ederim Brocan.
Aa, teşekkürler.
O da yine bir yirmi sekiz santim falan var. Taktik de güzel çizmede.
Vay güzel. Kaldır bakayım.
Güzel güzel.
Uuu. Ama bir bakar mısın ya?
O da köy sandığına. Onu da götür. Şunu çekeyim.
Abicim burada her yerde balık var.
Yalnız şu an tam balık saati ha.
Evet.
At kenara. Sayit bugün avın gözüne vurdu. Perchler çıldırmış olmalı. Hadi canlı yayındayız Sayit. Yapıştırmanı bekliyor milyonlar. Hacı bu saatten sonra perch'ü unut.
Aynen turna.
Gelirse turna gelir. Evet. Sayit <laughs> turna yapıştırdı.
Ya istemiyorum abi, istemiyorum turna ya. Abi turna istemiyorum ya.
Niye istemiyorsun ya? Keyif vermiyor mu?
Keyif vermiyor abi.
Ne yaptı görmüyor musun suyun üstünde? Ne hareketler yaptı? Hacı istersen şeyi vereyim sana. Öyle zarar verirsin hayvana.
Çıkmıyor abi.
Vereyim mi penseyi?
Minicik şey ya. Bu alınır mı abi? Ama ne yaptı öyle ya? Çılgın şey. Şu dişlere bak ya.
Ha oradan tutarsan abi. Bir dakika. Ah!
Eline girmesin ha.
İşte ben o yüzden korkuyorum. Turna o yüzden istemiyorum ben. Perch de hemen çıkıyor. Heh. Evet.
Sıkıntı yok. Yaşayacak doktor.
Seni prodyatör seni. <laughs> Şöyle yapayım. Onur abinin balık salımı gibi oldu. Hadi git hadi. Git hadi git. Biraz kendine gelsin.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Geldiğimde de göstermiştim. Sövmemek için kendimi zor tutmuştum. Her taraf çöp. Pislik. Pet şişeler. Poşetler. Sayit, bunların burada yeri var mı?
Maalesef abi. Doğada bütün hayvanlar kendine ait izler bırakırlar. Bu hayvanlar da böyle izler bırakmışlar.
Filozof gibi konuştum lan. Ne dedin? Doğada bütün hayvanlar kendilerine ait izler bırakır. Bunlar da böyle bir iz mi bırakmış?
Aynen öyle abi.
Sövmekten beter ettin ha. Temizleyelim mi şurayı biraz? Hacı Karaptileri biliyorsun değil mi? Bunun üstü sence nerede?
Aa.
Nerede olabilir?
Nerede?
Zorlamış mıdır?
<laughs> Ha, ne diyebilirim?
Karaptileri biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi orada temizlik yapıyorum. Bak şimdi içinde bunun. Lan parana yazık lan, bari bunu eve götür de çoluğun çocuğun içsin be.
Karatlerde temizlik yapıyorum. Balık çıkmıyor, tamam mı? Şimdi sabah suyuna gidiyorum. Balık çıkmıyor. Temizlik yapıyorum. Olduğum yer pırıl pırıl oluyor hacı. Lan ertesi hafta gidiyorum. Gene aynı olmuş. Yani şunu niye böyle burada bırakıyorsun? Poşetlere bak. Bu poşetler doğada kaç yılda kayboluyor?
Plastik kaybolmuyor galiba.
Bak bunlar kesinlikle L R F'ci ve spincilerin işi değil. Kimin işi bunlar hacı? Sazancıların.
Sazancıların.
Sazancılara
Şuna bak şuna. Gel.
ne o?
Gel gel şuna bak. Bak kaçmadan gel. Bak şunun güzelliğine bak.
Ne o? Karides mi?
Kerevit mi?
Kerevit aynen.
Bak bak şunun güzelliğine bak.
Su mu?
Ha, su şişesi kalsın. Biri elini yıkar, bir şey yapar. Tamamdır.
Evet, su kalsın. Belki lazım olur birisine.
Yani.
Oh bak tertemiz oldu. Kartonları alalım mı?
Otururlar üzerine.
Evet, kuruyunca otururlar.
Kuruyunca otururlar. Yağmurluydu birkaç gün.
Kartonun zaten zararı yok. O iki ayda kaybolur gider.
Benim poşette yer kalmadı.
Allah benim poşet de doldu. Mis gibi tertemiz oldu. Hacı mantar zamanı ha.
Ha aynen. Ama ben tanımadığım mantarı almam.
Man. Ben tanırım mantarı.
Bizim arkadaş topluyordu.
Ya buralarda mantar da vardır ulan. Şu
Abi elimde yer kalmadı baksana.
pisliklere bak ya. Poşet de yok. Neyse bunlara bir dahaki sefere bakacağız.
Buraya yine
Zaten bir temizliğe girdim mi burayı komple temizlemek lazım.
buraya yine geliriz biz.
Şuna bak.
Burası böyle anlık olacak bir şey değil.
Şuna bak. Lan Allah'ını seven Allahsız lan bunlar, Allahsız.
Şuraya bak ya. Buraya abi büyük çöp poşetleriyle geldi.
Pezevenk yedin onu madem kaldır oradan.
Buraya bak ya.
Her taraf çöp.
Her taraf çöp.
Bak.
Çekirdek bile duruyor bak. Yarım çekirdek duruyor. İğneler duruyor. Bunların hepsi zarar veriyor hayvan. Bak. Kuşlar falan alıyor bunları.
İğne var sadece, iğneleri ayır oradan ya.
Yok böylece alacağım ya şöyle.
Şuraya bak. Açılmamış sular falan var.
Yazık günah ya. Her taraf çöp, pislik. Şuna bak. Gelip buraya bir de oturuyor biliyor musun bunların yanında? Rahatsız da olmuyor. İnsan şurada otururken rahatsız olur ya.
Gidelim bakalım. Oraya
Sövmek, sövmek istiyorum. Bak bak. Bak.
buraya geniş çaplı ekiple gelmek lazım abi.
Bir gün buraya bir dört beş kişi gelelim hacı. Ama ben burada kayarım ha.
Bak ellerin dolu, dikkat et. Şöyle tepe yerlere basıyorum.
Hacı kayıp düşmezsem çok iyi ya.
Aman ha.
Vallahi çok deli kayıyor buralar. Üstüm başım çamur olsun. Önemli değil de. Heh. Oltalarıma bir şey olmasın. Şuraya çıksam kayar mıyım buradan? Uit.
Aman ha. Su içecek mi?
He? Nerede?
Bak açılmamış.
Yok be ya. O pezevenklerin bir şeyine dokunulmaz abi.
Orası da öyle.
Allah bilir çalmıştır da onu. Para verip alsa öyle bırakmaz oraya açmadan. Allah'tan sular yükselmedi burada ha. Bir de yükselse ne olacaktı?
Aynen geçemez.
Sırtına binerdim artık.
Ya. <laughs> Naim Süleymanoğlu gibi artık.
Uh. Survivor halt etmiş lan. Oh. Geçtim. Buralarda da çöp var. Her yer çöp.
Şöyle şuraya bırakacağım. Şöyle dursun, giderken atacağız.
Ayaklarım hep çamur oldu ya. Böyle çamurlu bilinmez ki arabaya. Arkadaşlar bugünkü avımızın sonuna geldik. Uzun zamandır ben bu kadar keyifli bir av yapmadım. Sayı sen yaptın mı?
Yok.
Ben de yapmadım. Yani Mera'ya ilk defa geldik. Haritadan baktık. Buraya gidelim dedik. Geldik. Ben yanıma L R F'mi almadım. Bin kere pişman oldum. Sait bugün resmen şov yaptı. Keyif aldıysan
Yani gayet keyifli oldu. Ee, özellikle su üstü usamilerle güzel keyifli bir av oldu.
bugün hep su üstüyle çalıştı. Su üstü çok keyifliymiş. Neydi onlar? Popper muydu? Neydi?
Popper, Usami kırk F veya e, muadili e, Çin'den gelen AliExpress ürünleri de olabilir.
Popper.
Ki onunla da balık aldım.
Su üstü sahteleriyle av yapmanın çok eğlenceli olduğunu söyledi. Ben daha önce hiç ağırlık vermemiştim su üstü sahtelere de. Herhalde bu gidişte vereceğim. Benim masrafa soktun hacı.
Yani en azından birkaç renk, bir iki renk olsa çok iyi olur.
Alacağım alacağım. Onu da alacağım.
Ee, mesela akşam en son akşamüstü e, güneş biraz daha indiğinde e, kırk F'in sade glow olanı var. Onunla mesela sürpriz bir turna geldi.
Aynen turna yakalamıştı.
E, bebek bir turnaydı. Ama e, glow özelliği çalıştı yani.
Arkadaşlar uç kısma gittim. Ne takmıştım? Maket yem. Maket yemi taktım. Salladım, daha suya düşer düşmez alttan bir çıktı turna. Iskaladı ama vücudu komple sudan çıktı. Balina gibiydi ya.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor.
Tekrar suya düştü. Peşinden aynı yere bir daha attım. Atar atmaz geldi. Ama çok otlu bir meraydı o. Kenarlarda çok otlar vardı.
Aynen.
Kenara kadar getirdim, kurtuldu gitti. Bizden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, sizden ricam şurada sol tarafta altta bir yerde. Benim solumda, sizin sağınızda, altta, sağ alt köşede abone ol yazıyor.
Tam olarak şu tarafta.
Abone olmayan arkadaşlarım lütfen oraya tıklasın. Kanalıma abone olsun. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Güzel bir av oldu. Biraz temizlik yaptık. Ancak hazırlıksız olduğumuz için e, tamamını toplayamadık. Biraz toparlayabildik.
Arkadaşlar son bir ricam. Etrafınızda eğer sazanla uğraşan varsa lütfen söyleyin, çöplerini bırakmasınlar. Yani o çöpler kesinlikle bizim spincinin ve L R P'cinin çöpleri değil.
Aynen.
Mısır var, karna var, bilmem ne var, çekirdek almış, bira almış.
Çekirdekler, ayranlar, alkol şişeleri.
Yazık günah yani, orası bize ait bir yer değil. Orada yüzlerce hayvan yaşıyor. Onların yeri orası.
Evet.
Hayvanlaşmayalım. Gerçi hayvanlaşmayalım derken hayvanlara hakaret ediyoruz.
<laughs> Hayvanlar, hayvanlar e, en azından doğada yok olabilen atıklar bırakıyorlar. İnsanlar daha tehlikelilerini bırakıyor.
Aynen öyle.
Biraz daha dikkatli olalım.
Gittiğimiz yerleri de temizleyelim, temiz bırakalım. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.